Kırşehir'de adeta yılan hikayesine dönen, aylardır yurt olacak, hükümet konağı olacak belirsizliğini sürdüren projenin akıbeti belli oldu. AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, şehrin ve esnafın sesine kulak vererek yılan hikayesine dönen hükümet konağı projesinin yurt olmaktan çıkarıldığını ve yatırımının aynen Kırşehir halkına hizmet vermek için hükümet konağı olarak yapımına devam edeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın genişletilmiş il başkanları toplantısına katılan Başkan Seher Ünsal, yapımı duran ve yurt yapılmak istenen hükümet konağı projesiyle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştü. Kırşehir halkının ve esnafın hükümet konağını istediğini belirten Başkan Ünsal, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan onay aldı. AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, konuyla ilgili AK Parti Kırşehir İl binasında basın toplantısı gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen basın toplantısında önemli müjdeler veren AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal şu açıklamalarda bulundu.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere dün Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımları ile seksen bir il başkanımız, belediye başkanlarımız, kadın ve gençlik kolları başkanlarımız, il genel meclis başkanlarımızın da katılımı ile yüz ellincisi gerçekleşen genişletilmiş il başkanları toplantımızı gerçekleştirdik. Arkadaşlar, bu kültür dünyanın hiçbir ülkesinde yoktur. Türkiye'nin de hiçbir siyasi partisinde yoktur. Kurulduğu günden bu yana AK Parti Genel Başkanımızın riyasetinde her ay düzenli olarak yapılan istişare toplantısı tüm siyasi iklime örnek olabilecek nitelikte bir birlikteliktir. Bizleri bir araya getiren, dinleyen ve çözüm odaklı tüm sorunlarımızı yerinde çözen Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımıza canı gönülden teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde istikbalimize ve hedeflerimize ülke olarak emin adımlarla yürüyoruz. Ülkemizi krizle, kaosla, terörle, vesayet odaklarıyla, darbeyle tehdit edenlere karşı şimdiye kadar nasıl dimdik durduysak bundan sonra da dimdik ayaktayız. Bizim Allah'a can borcumuzdan, milletimize de hizmet borcumuzdan başka borcumuz yoktur. Kimseye de hiçbir eyvallahımız yoktur çok şükür. Ne yaparlarsa yapsınlar bu yoldan asla dönmeyeceğiz, asla vazgeçmeyeceğiz. Liderimiz ve devletimizin yanında olmaya hep birlikte devam edeceğiz. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizin bildiği Kırşehir kamuoyunun gündemini meşgul eden hükümet konağı meselemiz vardı.
iki bin on yedi yılında ihalesi yapılan hükümet konağının o zamanki şartları değerlendirilmiş, Gençlik Spor Bakanlığımıza devredilerek Gençlik Merkezi ve yurt olarak yapılması için bütçe devri gerçekleşmişti. Bu süreçte Kırşehir kamuoyumuz, vatandaşımız, esnafımız ve tüm sivil toplum kuruluşlarımız buranın yurt değil, hükümet konağı olarak yapılmasının Kırşehir'imiz için uygun olacağının üzerine durmuştu.